Merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Görev'den Serhat. Bugün sizlerle Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı bölümdeydik lan biz? Galiba 11. bölümdeydik, evet. Bayağı süredir oynamayınca unuttum. O yüzden biraz takıldım böyle. Her neyse, gördüğünüz gibi video çekerken bile çok az kasıyor artık. Çünkü çözümünü buldum. İnternetten araştırdım, baktım. Yüksek grafikli Nvidia ile çalıştırmaya başladım. Grafik işlemcileriyle birlikte çalıştır falan bir şeyler var ya sağ tıklayınca. Kasıyor yine biraz ama o kadar da olsun yani. Öncekine göre bayağı iyi. Level kastım. 13 level mi o 18 level mi tam çıkaramadım ama işte level kastım. Domuz zombi adamlardan bunlar düştü. Şunları gereksiz kısmına koyalım. 12 tane olmuş. Şunları bir birleştirelim. Şöyle birleştirince size hiç hasar görmemiş bir kılıç veriyor. Altın kılıç. Onları da şuraya koyalım. Şunlardan yaptım bir de. Şunlar kırılmak üzere. Kırılınca alırız onları. İşte altın külçesi düştü bir tane içlerinden onların. Bu arada gördüğünüz gibi tekstür pack'le oynuyorum. Tekstür pack güzel. Faithful 32x32 diye bir tekstür pack. Şimdi bunları biraz katletmemiz gerekiyor. Çünkü şey yapacağız. Neydi onun ismi? Kitaplık yapacağız ve kitaplık için deri lazım. Bunlardan da deri düşüyor gördüğünüz gibi. İki tane bırakacağız. Onlar da yine birbirine dalacaklar. Çocuk olacak falan işte. O kısımları siz biliyorsunuz. Girmeme gerek yok. İşte bunlar kalsın. Her neyse, kaç tane toplamışız? 7 tane deri. Oha ya, çok az. Video çekmek için bayağı bekledim. 2 saattir yağmur yağıyor. Yağmur yağmak bir dinmedi yani şeyde, Minecraft'ta. Bitmedi işte bir türlü yağmur yağması. O yüzden videoyu başlatmadım sesimi engeller diye. Şimdi başlattım. Şimdi şunları bir alalım ilk öncelikle. Bir de şeker kamışlarımızı alalım. Lan bunları at diye sana kim dedi? Şunlardan bayağı bir kağıt yapmamız gerekiyor. Şöyle kağıt yeter galiba. Yetmez. Şunu da bitirelim. Tam 15 tane şeker kamışımız kaldı. Onlardan kitap yapalım. Bu bölümde size harita yapmayı falan da göstereyim. Kalan kağıtlarla. Kalırsa tabi. Aslında hemen ilk bir harita yapalım bence. Harita ve saat yapımını göstereyim size bu bölümde.
Bize bunlar lazım. Kağıdı şöyle diziyoruz. Bu arada yeni modlar indirdim. Niye olmadı ya? Allah'ım ya. Üf. Yanlış yaptım ya. Çok salakça bir yanlışlık oldu. İlk önce bir pusula yapmamız lazım. Pusula şöyle yapılıyor. Böyle. Sonra bunu da böyle dizdiğimiz zaman harita veriyor. Ben bu texture pack'in çok güzel olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl olduğunu düşünürsünüz? Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Normal Minecraft'ın default texture pack'ine benziyor ama daha güzel işte. Daha da ince yapmışlar, ayrıntılı falan. Şimdi haritayı elimize aldığımız zaman böyle duruyor. Sağ tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize haritayı doldurarak veriyor. Belli bir kısmı gösteriyor. Çok fazla kısım gösterdiği söylenemez. Mesela şu dönen beyaz nokta biziz. Evimizi gösteriyor ve de etraftaki şeyleri. Harita dediğimiz böyle bir şey. Saatimizde neyi gösteriyor? Mesela şu an gece olmak üzere değil. Gece oluyor aslında. Güneş batıyor diye gösteriyor. Evet, güneş batmak üzere. Bunu gösteriyor tam olarak. Aslında şöyle yapabiliriz. Evet. Bir dakika. Bunları harcamayalım. Bir dakika. Şu kadar çubuk yeter. Şöyle yaptığımız zaman bize eşya tablosu veriyor. Evet, böyle yaptığımız zaman eşya tablosu veriyor. Saatimizi nereye koyabiliriz? Saatimizi şuraya koyabiliriz. Evet. Çok da güzel duruyor. Evet, çok güzel. Şimdi Fraps ses kayması yapmış mı diye bakıp hemen geri geliyorum. Çok güzel, ses kayması falan yapmamış. O zaman biz ne yapıyoruz? Kitap yapmaya devam ediyoruz. Bayağı bir kitap işimize yarayacak yani. Bir tane kağıt arttı, 6 tane de deri arttı. Kağıdı da şöyle koyalım. Ben barışçılda mıyım? Evet, barışçıldayım. Şimdi bir tane kitap bırakacağız. Gerisini kitaplık yapacağız.
Yetmedi be. Oo, of. İşimiz çok. Sen şuraya geç. Bana bir de obsidyen lazım. Bir de 8 tane obsidyen lazım. Yeni bir mod yükledim. Onu göstermek için obsidyen lazım. Kitaplık yapmaya devam ediyoruz. Şunları da bir yerleştiremedim. Heh. Tamam, bir de şey göstereyim. Elmas da lazım bize. Ya yerlerini karıştırıyorum ya. Uzun süredir oynamayınca böyle oldu. Bir de altın lazım elmasın yanında. Evet. Elmasları şöyle koyuyoruz. Şu şekli ortaya çıkarıyoruz. Üstüne de bir tane kitap koyduğumuz zaman bize büyü masası veriyor. Bir de yeni eklediğim modla şöyle bir şey geldi. Şunu alalım. Sandığı en tepeye koyuyoruz. Şunları yine şöyle yerleştirdiğimiz zaman bize tecrübe sandığı veriyor. Bu tecrübe sandığı nereye koyabiliriz? Tecrübe sandığımızı tepede yer var mı? Yok. Aslında tepedeki sandığı tecrübe sandığı yapabilirim ya. Şu sandık hiçbir işe yaramıyor zaten. İçinde bir şey var mı? Yok, yok. Biz bunu tecrübe sandığı yapalım. Tecrübe sandığı ne işe yarıyor? Şimdi depola diyoruz. Gördüğünüz gibi experience'larımız buraya depoluyor ve öldüğümüz zaman XP'lerimiz gitmemiş oluyor. Experience'ların %50'sini geri çekelim. 2 level kalsın burada. 10 levellik bir büyü yaparız diye düşünüyorum. Hatta hepsini geri çekelim. Güzel bir mod bence. Çok da işe yarar diye düşünüyorum yani. Öldüğünüz zaman en azından şeyleriniz gitmemiş olur. Neydi onun adı? Item yani item ya. Experience'larınız gitmemiş olur. XP'leriniz yani. Aa, 3 tane daha kitap varmış. Kitaplık yapalım mı? Yok, yapmayalım. 4 tane yeter şimdilik. Şimdi ortalayalım burayı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Şu ortaya 2 tane şöyle dizsek olur. Şimdi yalnız bunu nereye koyacağız? Çok güzel bir soru. Şöyle gelse bu.
Bir dakika ya. Ortası şöyle olsa. Oraları şöyle bir şunları koyuvereyim. Kitaplık yerine. Şöyle yapsak ortası olmuyor. Böyle yapsak da ortası olmuyor. Nasıl yapacağız lan o zaman? Şöyle yaparsak ortası olur mu? Öyle de olmaz ki ya. O zaman biz hemen şuraya koyuverelim. Simetriyi boş verelim. Buraya koyarsak etrafını şöyle çevirebiliriz. Evet. Öyle olur. Şimdi buradan bilgi alışverişi yapacak bu. Hadi yap. Evet, yapıyor gördüğünüz gibi. Evet, güzelce yapıyor bilgi alışverişini. Şuradan şöyle gelse. Tamam. Şimdi elmas kılıcımı büyülemek istiyorum ben. 9 levellik değil de 12 level tam. Alevden çehre 1. Çok güzel. Şimdi vurduğumuz yaratıklar yanacak. Çok güzel oldu bence bu. Ben bu kütüphaneyi büyüteceğim ileride. Çok büyük olacak böyle. Şimdi experience kasalım biraz. Yemek sandığımız buradaydı. Evet, experience kasalım biraz. Kazalım deyip duruyorum ya. Yanlışlıkla. Creeper gel bakayım, seni bir yakacağım ben. Of, ne oldu lan? Korktum var ya, bir anda kastım mı ne oldu anlamadım. Aniden geldi <laughs> üstüme. Çok salakça bir tepki oldu, özür dilerim ama korktum yani. <laughs> Ulan var ya, ödüm bir taraflarıma karıştı. Yan. Bu yakıyor böyle. Çok güzel bir büyü oldu bence bu. Ama neresi kötü? Şey kötü. Bu Nether'da işe yaramıyor ne yazık ki. Havuç yek. Suyun içindeyken yanamayacaksın ama olsun. Suyun dışına beklerim. Çürük et istemiyorum.
Hala biraz kasıyor. Ama takdir edersiniz ki öncekine göre bayağı az. Ben karamsarda falan değilim değil mi? Yok, parlak değilim, iyi. Slime nereden geliyor lan? Seni yakayım da gör gününü sen. Hey, artistin kime dostum? Lan git! Vuramıyorum. Lan geber artık. Eline de kemiği almış. O benim kemiğim dostum. O slime ölmüş burada bir tane. Beleşe slime ball bulduk. Slime topu yani. Balçık topu. İyice Türkçeleştirelim. Hop. Tamam. Sabah da oluyor, ne güzel. Havuç bayağı iş görüyor. Çürük eti atalım bir. Yumurtayı da atalım. Tamam, bunlar işe yarar. Bakalım yanarak ölecek mi? Ölmedi. Ama canı bayağı bir azaldı. Ha, şimdi size bir de şunu göstermek istiyorum. Sen niye ölmüyorsun? Sen ölmen lazım. Seni de öldürelim. Size şunu göstermek istiyorum. Neyi göstermek istiyorum diye göstereceğim. Şimdi bunları yaktığımız zaman, yanarak öldükleri zaman gördüğünüz gibi pişmiş et veriyorlar direkt. Beleşe pişmiş et. Öyle işte. Orada bir zombi yanıyor. Beni takip edeceğim diye öldü. Ha, şunları hazır şey yaparken çiftleştirelim. Evet, tamam. Şimdi sıra geldi ineklere. Ne çabuk acıkıyoruz ya. Bir de şunları toplayalım bence şu an.
Kendim oynarken hiç kasmıyor zaten ama Fraps'la kasmasını giderebilir diye şey yapmıştım. Azaldı kasması. Ama hala kasıyor biraz. Ama o da bence çok sorun yapmıyor öncekine göre. Şimdi yemek sandığımızın yerini karıştırıp duruyorum. Koyacaklarımızı koyalım. Bu şey aslında. Şunlardan da biraz alalım da. Bunlar büyü malzemesi. Şöyle ayıralım biraz. Hem gereksiz hem büyü malzemesi. <laughs> Evet. Tamam böyle. Şeker kamışlarımızı da koyalım şuraya. Şunu da koyalım. Koydum. Ne yapacaktık biz? Şey yapacaktık. Elimize saman alacaktık. Sonra o samanla bunları çiftleştirecektik. Çiftleşin bakayım. Çiftleştiler mi? Bakayım yine de bir ya. Çiftleşmişler, tamam. Burası değil ya, karıştırıp duruyorum. Video kaç dakika olmuş diye bakıp hemen geliyorum. Videomuz 17 dakika olmuş. 18 dakika mı 17 dakika mı işte ikisinden biri. O zaman ben videoyu bitiriyorum burada. Siz bu texture pack'le oynamamı istiyorsanız yazarsınız. Öyle işte. Şunları da ben büyüyünce tamamen toplarım. Her neyse eve girip videoyu bitirelim. Bugünlük de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.